Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ee, Vektör'ün üçüncü bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son e, kaçıncı bölüm yapmıştık hatırlamıyorum. Ee, işte satmaya çalışıyoruz. Tablet gene basmıyor. No, az önceki şeyi geçmek için on, on kere mi on kere mi ne bastım. Burada bastı. Seçtim. Geç. Bu arada arkadaşlar e, uzun zamandır video gelmiyor. Onun için çok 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 özür dilerim. E, hafif sıkıntılar oldu. Bir de e, zaten yarın e, şey başlıyor. Ramazan. E, bakalım Ramazan'da da ne yapacağız? E, hiç bilmiyorum. E, yani Ramazan'da da video gelmesi biraz çok zor olabilir. Hani sus, sus, susuyorsunuz, acıkıyorsunuz. E, yani onun, onun için abi kusura bakmayın, tabletin ekranında bir şey var, o yüzden olmaz. Bak şimdi bak, bizim adam zıplamıyor lan. Oğlum adam zıplamıyor. Amına koyayım anan. Tövbe tövbe arkadaşlar, küfür ettiriyor ya. Abi tablet niye basmadı orada? Gir oyuna gir. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yeni tablet alınca kanalıma devam edeceğim. Ee, ama nasıl devam edeceğiz ya? Belki arkadaşlar e, bu tablet satmayı diye söyleyebilirim. E, kanalın adı yeni kanal gelebilir diye. E, bu arada arkadaşlar e, yani abonem bir, bir, bir dokuza bir dokuza çıkıyor, bir sekize iniyor. E, bilmiyorum ya, birisi çıkıp giriyor çıkıp giriyor. E, yani kim çıkıp giriyorsa ona bana söylesin. Aman koyayım, siktir git. E, kim öyle çıkıyorsa e, bana bir söylesin. E, yani neden çıkıyorsunuz? E, onu, onun bir yorumlara yazarsanız sevinirim. E, e, gerçi video çekmeyi seviyorum ama arada sırada videolar uzun gelebiliyor. Onun için çok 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 özür dilerim. Şimdi abi adam şimdi zıplamıyor, zıplıyor. Lan niye kayıyorsun? Koş.
Oo, adam. Adam da tam da ucu attı arkadaşlar. Yani gerçek hayatta olsa var ya. Hani o adam gitmişti. Abi yukarı doğru basıyorum, adam eğiliyor ya. Yok böyle bir şey. Buradan çıkana kadar ben basarım ya. Abi adam. Ha, öyle oldu. Aferin. Ama bu, evet arkadaşlar, bu oyunun hikayesini anlatmadım. Hikayesini oynaya oynaya anlatayım. Ee, şimdi bu e, bir tane adam var. E, bu mesela şu anda bizim kaçan adamlardan e, e, bizim kaçan adamlardan bayağı bir yapmışlar. E, ondan sonra e, bu kapılarına böyle kulaklık kulaklık var bunların. Ondan sonra adam bu adam bizim adam deliriyor. E, ondan sonra oradan kaçıyor. Bu zaten arkamızdaki de or oranın oranın sahibinin yardımcısıymış. Herhalde e, öyledir. E, yani yardımcısı gibi bir şey. E, abi gördüğünüz asiktir. Ana bitmişti lan. Ananı. Arkadaşlar bitmişti, anasını satayım ben böyle oyunun ya. Ee, video dört dakika olmuş. Ne ara dört dakika oldu lan? Ya bu arada arkadaşlar bilgisayardan video çekmeyi çok istiyorum ama bilgisayardan video nasıl çekilir onu hiç bilmiyorum. Ee, ben bir tabletten videosunu izleyip e, bakmak istiyorum arkadaşlar. Yani nasıl çekilir, çünkü ben çekeceğim. Yani yüzde yüz Wolf Team videosu gelecek. E, Wolf Team videosu, Counter Strike e, Potbot, yani bir nokta altı Potbot. E, ona benzer videolar gelecek. E, ya inşallah seversiniz, beğenirsiniz. E, ama yapabilirsem tabii arkadaşlar. Yaparsam e, çok iyi olur. Yapamazsam çok kötü olur. Hani açıkçası öyle, öyle umut ediyorum. Ama e, ya inşallah olur diyorum. İnşallah olur. Adam da ne kadar ses. Aa, arkadaşlar şimdi bitti oyun. Lan zıpla lan. Geldi. Bitti arkadaşlar. Ee, <clears throat> bölüm almamız lazım. Yorulursun öyle. Oo, bayağı bir oldu. Fırsatlar tamam ya. Geri git arkadaşlar. Geri gidelim. Arkadaşlar bu arada bu bölümleri parayla alıyorsunuz ya. Çok ya hiç sevmiyorum abi. Normal bedava verin işte ya. Öte. Ödeyelim parayı. Bakalım bu bölüm nasıl arkadaşlar. Benim bilgisayardan takıldığım bir tane bölüm var. Ee, ve bilgisayardaki Facebook'tan takıldığım bölüm var. Ee, Yani o o bölüm değildir inşallah. Evet, bu bölümde ikide bir binaların üstüne atlıyor. Yani ne oluyor? Ya zaman bu bölümü oynamıştım ben bilgisayarda. Aslında bu bilgisayardan daha güzel oynanıyor arkadaşlar. Tablet kolay tablet basmıyor. Bir tane bilgisayar tuşları var ya, bilgisayar hani çok oynadığımdan dolayı yani çok oynamıyorum tabi. Yani yani bilgisayarda alıştığımdan dolayı Allah kaç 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 e, bilgisayarda alıştığımdan dolayı e, ya abi of ya. Abi bizim adam niye zıplamıyor ya? Al işte, al al, zıplamazsan öyle olur. Allah'ım malı. Oğlum bizim adamın malı mı ne ya? Arkadaşlar bir tane daha deneyelim. Adam ölecek zaten. Evet, son üç deneyişim olsun. Ee, evet arkadaşlar bu arada Vector hariç e, e, Vector hariç başka oyunlar uzun olabilecek ama yani çok e, seri de olmayacak açıkçası. Abi oradan tırmanırsan zaten sen adamdın. Evet arkadaşlar bu birinci oldu. Ee, bak, o, bak, adamın öyle atlamasını çok seviyorum ya. Evet arkadaşlar az önceki birinci oldu. Bu da iki. Abi bari üç de olmasın da geçecek ya. Bölüm gerçekten zorlu arkadaşlar. Ee, abi bir de var ya şu tablet bastı ben neredeyse bu bölümün hepsini geçerim lan. Bir de ne güzel video çekeriz arkadaşlar. Her oyunları oynarız. Ee, ama bir tablet bassa. Abi tabletin zaten tableti tabletin ekranı daha da bokla daha da bok oldu zaten. Ee, ya yapa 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 anca, anca bunu yapıyorlar. Ah, diye ses çıkıyor. Oha! Goril bir vurdu var ya. Ha, bu sefer bayağı bir gittik arkadaşlar ama demeyeyim ben nazar falan değmesin ya. Zıpla. Anam geçtik. Kaç yıldızla? Bir yıldız mı? Ee, evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, abone, like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, İnşallah iyi, inşallah video iyi gelmiştir. Ee, hadi görüşürüz. Bay bay.